Arkadaşlar, hobi bahçemde fidelerimizi diktiğim gün sizlerle video paylaşmıştım. Onun dışında danaburnu ile ilgili shortslar çektim ama video olarak çekmemiştim. Şimdi hobi bahçemde güncel durumu sizlere gösteriyorum. Biberlerimizde böyle irili ufaklılar var çünkü danaburnu ben ne diktiysem biberlerde ertesi gün bir tanesini iki tanesini yedi. Onların yerine yenisini diktik. Diğerlerinin yerine yenisini diktik. Pekmez kepek karışımı, işte su basma, karpuz kabuğu vesaire gibi şeyler, yöntemler denememe rağmen biber fidelerimi yemeye devam ediyordu. Hatta buradaki sıradaki domatesleri de yedi, bellidir zaten, bir tane orada iki tane domates kaldı. Ben de biberleri dün Ulus'tan biber fidesi aldım ve bunun yanı sıra da tarım ilacı aldım biraz. Ve son çare olarak bu tarım ilacından bahçeye uyguladım. Ve daha sonrasında bugün herhangi bir sıkıntı yoktu biberlerde ama takip edeceğim. Eğer birkaç gün daha yeme işi olmazsa biberlerimizi kurtarmış sayacağız. Olursa bir daha uygulayacağım. Salatalıklarımız bunlardan kıracağım bu akşam. Hasat vakti artık gelmiş durumda. Salatalıklarımızdan on bir yaklaşık yanılmıyorsam on bir tane salatalık var. Bunların dokuz tanesini ben ipe sardım. Hatta on bir tanesi içinde sardım ama iki tanesi tam oturak çıktı. Onlar sarmayacaklar ipe. Diğerlerini sardım ve kendim yukarı doğru çıktıkça doluyorum. Her sene bu şekilde yapıyorum. Ordu'dan gelen ata tohumu fasulyelerimiz de yavaş yavaş büyümeye başladılar. Şimdi Haziran ayını Ankara'da hemen hemen yağmursuz geçtik. Sadece son cumartesi önceki hafta, yani bir on gün önce falan yağdı sanırım. Tam hatırlamıyorum. Bu, evet, bu hafta pazar günü yağdı. Ciddi bir kuraklık çekiliyor. Arada bir yağmur yağsa çok daha güzel olacak sebzelerimiz. Ama güzel bir şehrin ortasında hobi oluyor. İşten geldiğin zaman yorgun argın günün stresini atıyorsun. Peyderpey sizlerle video paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.